Sevgili danışanlarım ve sevgili takipçilerim, özellikle bu videoyla sizlere bir duyuruda bulunmak istedim. Epeydir birlikteyiz biliyorsunuz. YouTube üzerinde, Instagram'da, Twitter'da sizlerle karşılıklı iletişim halindeyim. Hiçbir şekilde tek yönlü kalsın istemiyorum görüşmelerimiz ve de e, ve astroloji danışmanlığıyla da tabii ki bazılarınıza doğrudan destek vermeye gayret ediyorum. Biliyorsunuz yirmi küsür yıldan sonra gönül verdiğim astrolojiyi özellikle eğitimlerle desteklemeye gayret ettim. Son on iki yıl çerçevesinde. Fakat oğlumun doğumu ve onun hareketlenmesi sebebiyle son yıllarda eğitimlere ara vermiştim. Şimdi talebiniz üzerine yeniden önce temel seviye, daha sonra orta seviye ve de çok sıkı bir programla, gerçekten çok sıkı bir programla astrolojiyi öğretmek ve sevdirmek üzere yeniden sizlerle eğitim noktasında birlikte olmak istiyorum. Almanya Hückelhoven'daki Freud Üniversitesi'nden onaylı sertifikalarınızı teslim etmek üzere resmen bir resmi anlamda aracı şekliyle eğitmeniniz olmak durumundayım. Eğitimlerimiz hem online olacak hem bazıları doğrudan videolarla destekleniyor olacak. Doğrudan soru cevaplar şeklinde ve de yirmi dört kişilik sınıfları hedefliyorum maksimum noktada. E, elbette ki çok hevesli, çok istekli e, danışanlarım da var aranızda. Sorularınız olacaktır. Bu sorularınızı muhakkak karşılıklı interaktif bir biçimde yanıtlamak tercih ediyorum. Ee, sorularınız, görüşmelerimiz hep sohbet havasında olsun istiyorum. Dolayısıyla hem bana hem sizlere söz düşen, söz düşecek kadar çok saat çerçevesinde eğitimler planlıyorum. Yani üç dört saat değil, biraz bunaltacağım sizi diyebilirim. Şimdi evrendeki farkındalığımız astroloji. Dolayısıyla lütfen lütfen bu konuyla ilgili detaylı yazılarımı web sitem üzerinde okumanızda fayda var ve de astroloji eğitimini sadece bu işe gönül vermiş, verecek olan, başkalarına bunu sevdirecek ve bunun bütün parametrelerini içselleştirecek olan ve kendi doğum haritaları da buna yatkın olan danışanlarımla birlikte çalışmayı çok tercih ediyorum. Umarım sizler de bu eğitimlerden benim kadar keyif alırsınız. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç temel seviye astroloji eğitimlerimize başvurularınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.